Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Size bugün yeni bir proje anlatacağım. Projenin ismi Bitpump arkadaşlar. Bu sponsorlu bir proje. Sponsorlu olduğunu başta belirtmek istiyorum. Bitpump nedir? Ne işe yarar? Onları anlatacağız. Bitpump bir merkeziyetsiz borsa arkadaşlar, isminde anlayacağınız gibi Bitpump Finance adlı bir proje. Bu proje bir bağımsız borsa, DEX türünde bir borsa sevgili dostlar. Bunun üzerinden cüzdanınızı bağlayarak şöyle Connect Wallet diyerek burada MetaMask, Trust Wallet, MetaMask, Token Pocket ve Binance Chain Wallet ile cüzdan bağlayarak ne yapabilirsiniz? Ticaretinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. KYC gerektirmeyen bir borsa, yani herhangi bir KYC doğrulaması gerektirmiyor arkadaşlar. En güzel yanlarından bir tanesi bu. İşte yani bazı arkadaşlar kimlik bilgileri falan vermeye çekiniyor ya. O yüzden burada ne yapabilirsiniz? KYC'siz sisteme dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Ön satış var. Bitpump Finance'ın ön satışı var arkadaşlar. Bir gün 7 saat sonra ne yapacak? Ön satış açılacak arkadaşlar. Burada bir BNB'ye 10.000 tane BPP alabiliyorsunuz ön satışta arkadaşlar. Normal satışta da 4000 tane BTT alabiliyorsunuz. Yani şu an presale'den alırsanız burada ciddi bir şekilde kar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. En az bir BNB'lik minimum 0.05 BNB alabiliyorsunuz. En fazla da 10 BNB'lik alışveriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Token'da. Şöyle Twitter adresleri var. Twitter adreslerine bir bakalım. Twitter adreslerinde 6000 takipçisi var.
Tüm sosyal medya hesapları da burada arkadaşlar. Buradan detaylarını görebilirsiniz. Doğrulanmış KYC doğrulanmış KYC'si var. Yani projenin doğrulanmış KYC'si var. 16 Nisan 2022'de yılında database'i ve ID'si kısımları doğrulanmış. Detaylarını buradan ne yapabilirsiniz? İnceleyebilirsiniz. Telegram grupları var. Bitpump X'in Telegram grupları var. Şu an 5000 civarında üyesi var. Yine white paper'ına bakabiliriz. Şöyle white paper'ına bir göz atalım istiyorsanız. Bitpump Exchange merkezleştirilmiş ve merkezi olmayan DEX platformlarını birleştiren, Bitcoin alıp satabileceğiniz, KYC doğrulaması gerektirmeyen geniş kapsamlı bir platform diyor arkadaşlar. İşte piyango çekilişleri olacak. Yine token yakmaları olacak. Staking yapabileceksiniz. Farm yapabileceksiniz arkadaşlar. Yine burada IFO benzeri projelere destek verecek. NFT market var arkadaşlar. NFT'lerinizi satabileceksiniz. Referral program var. İşte arkadaşlarınızı davet ederseniz ödüller kazanabileceksiniz arkadaşlar. Yakında dediğim gibi Launchpad işleri de başlayacak. Oradan ne yapabilirsiniz? Projeleri detaylı bir şekilde takip edebilirsiniz. Evet, toplam arzı henüz belli değil arkadaşlar. Toplam arzı henüz belli değil. Yeni projelerde hemen toplam arzı belli olmuyor. O yüzden bu toplam arzı kısmına şu an çok takılmamak lazım. Talebe göre toplam arzı sınırlandırılabilir. Daha önce toplam arzı daha sonra sınırlandırılmış birçok proje gördük. O yüzden burayı es geçiyorum hızlı bir şekilde. Burn var. Yani projelerin tokenları havuzlarda yakmaya başlayacaklar ilerleyen zamanlarda da. Yani toplam arzının ilerleyen zamanda çok olması durumunda bile ne yapabilir? Burn yakım işlemi yaparak ne yapılabilir? Aşağıya doğru arz indirilebilir arkadaşlar. Şimdi normal platform mantığıyla da hem DEX hem CEX demiştik hatırlarsanız. Cüzdan bağlayarak normal işte Bitcoin ve benzeri tokenları ne yapabiliyorsunuz? Alım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim. Şöyle DEX versiyonu olarak normal bildiğimiz işte PancakeSwap türünde bir platform olarak burada basit bir panelden kullanabiliyorsunuz. CEX olarak, yani uygulaması olarak normal bizim işte bildiğimiz borsalar gibi o borsalardan da ne yapabiliyorsunuz? Tokenları alıp satabiliyorsunuz. Hani şöyle ilk başta merkeziyetsiz borsa gibi başlayıp daha sonra büyüyünce hem kullanıcılarına merkeziyetsiz borsa avantajlarını sunacak hem de normal platform avantajlarını sunacak gibi bir platform olarak gözüküyor. Tabii yaptığınız işlemler boyunca da ne yapabiliyorsunuz? Ödüller kazanabiliyorsunuz. Bu ödülleri de sistemde ne yapabiliyorsunuz? Kullanabiliyorsunuz. İşte farming'den bahsetmiştik. Biliyorsunuz zaten daha önce farming'leri anlatmıştık. Orada farming işlemlerinde ne yapabiliyorsunuz? Devam ettirebiliyorsunuz. IFO'lar var. IFO'larla ilgili launchpad'ler ve benzeri türevlere ne yapacak? Destekleyecek proje. Tam anlamıyla geniş bir platform olduğunu söylüyor. Token'ı elinizde tuttuğunuz sürece IFO'lardan başka anlatacağım bir şey var mı? Şöyle bir IFO'ları hemen hızlı geçmeyeyim.
Evet. BNB üzerinden alım satım komisyonları ödeyecekmişsiniz. BTP token tutarsanız BTP token tutacak mısınız? BTP token tuttuktan sonra da ne yapabileceksiniz? Projelere katılabilecekmişsiniz. Şöyle staking kısmına bakayım. Staking kısmı da güzel. Mesela işte projeyi seviyorsanız eğer, projede işte IFO'lara falan katılacaksanız projeyi elinizde tuttuğunuz sürece de burada neyiniz olacak? Artı komisyon, artı stake komisyonu kazanma şansınız olacak arkadaşlar. NFT kısmı, NFT marketi var dediğim gibi. NFT kısmında ne yapabiliyorsunuz? Alım satımlar yapabiliyorsunuz. Yine bu NFT projelerine ne yapacak arkadaşlar? NFT projelerine size katkı sağlayacak. Şimdi demin söylediğim gibi burada neyi var? Ön satışı var. Şöyle ön satışı var. Bir gün 7 saat sonra başlayacak. Burada ön satışa bakabilirsiniz. Web sitesine baktık. Facebook adresimiz var. Facebook adresi var. Facebook adresinde de 1500 kişi beğenmiş. Paylaşımlar devam ediyor. Yine Twitter, Instagram ve YouTube adresine de bakabilirsiniz. YouTube'a da şöyle bir bakalım istiyorsanız. YouTube'da da yine projeyi anlatan videolar var. Onlara ne yapabilirsiniz? Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Evet, bir panelini anlatalım istiyorsanız üyesi olarak. Şimdi presale bölümünden dediğim gibi ön satış var arkadaşlar. Burada ön satış ve launch rate arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Birine 1 BNB 10.000 alırken birine 1 BNB 4000 BPT alacaksınız arkadaşlar. Orada ciddi bir kar var. Trade kısmında normal bildiğimiz DEX mantığıyla ne yapabiliyorsunuz? Tokenları takas yapabiliyorsunuz. Likide kısmında likidite teminatı ve benzeri işlemleri, işte brush, köprü işlemleri, aktarım işlemleri yapabiliyorsunuz. Bunların hepsini zaten ve swap işlemlerini yapabiliyorsunuz. Bunların ne olduğunu daha önce, bu terimlerin ne olduğunu daha önce anlatmıştım videolarda. Yine farm bölümü var. Farm bölümündeki likide sağlama kısmına da bakabilirsiniz. Lottery, kazandığınız ödüller ve benzerleri buradan takip edebilirsiniz. İşlemler alabilirsiniz. NFT kısmında NFT satışları başladığı zaman burada NFT'leri alıp satabilirsiniz. Elinizdeki NFT'leri de ne yapabilirsiniz? Satabilirsiniz. Buradan satan NFT'leri de alabilirsiniz. Yine IFO'ları buradan ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz arkadaşlar. Burada IFO'larla ilgili detayları ben yayınlanacak IFO'ları ilerleyen zamanlarda yine anlatacağım. İşte burada belli kısımlar, işte BscScan ve benzeri Coin Market Cap'teki daha henüz yayınlanmamış ama token'la ilgili bilgileri, yayınlanan bilgileri buradan ulaşabilirsiniz. White Paper'ı deminden bahsettiğim White Paper ile ilgili detayları buradan ulaşabilirsiniz. Roadmap'ı yüklememişler ama roadmap'ı da oradan ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Şöyle more yapalım. İşte GitHub'daki kodlama örnekleri var. İşte Twitter, Medium ve benzeri adresleri de, sosyal medya adreslerini de buradan ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz sevgili dostlar. Yeni bir proje. Dediğim gibi sponsorlu bir proje. Detaylarını incelemek için ne yapmanız lazım?
White paper'ından okuyabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ön satışa katılacak arkadaşlar varsa da, buradan ne yapabilirler? Bu süreyi kendilerine göre ayarlayabilirler arkadaşlar. Proje ile ilgili aklınıza takılan bir şey varsa bana sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.